Merhaba arkadaşlar, şimdi bu cümleyi çeviriyoruz. Geleceklerini düşündüğü misafirler gelmediği için o çok üzgündü. <clears throat> Bu cümle bir bağlaçlı cümle çünkü geleceklerini düşündüğü misafirler gelmediği için kısmı, yani buraya kadar olan kısım bir bağlaçlı cümle oluyor. O çok üzgündü ise ana cümle oluyor. Yani burayı diğer taraftan ayırmamız gerekiyor. Çünkü dığı için ifadesini veren kelimeler var İngilizce'de. Because, since gibi ifadeler dığı için anlamını veriyor. Şimdi bu cümleyi çevirmek istediğimizde önce o çok üzgündü kısmını yazabiliriz istersek. Hemen başlayalım. He was very sad. He was very sad ya da he was very upset şeklinde de söyleyebiliriz burada. Şimdi dığı için ifadesini yazacağız. Ne olduğu için önce because kelimesini yazalım. Since de yazabiliriz bu arada. Bu because çünkü anlamına gelir ama eğer kendisinden sonra bir cümle gelirse o cümleye dığı için anlamında verir. Mesela because I was ill dediğimizde ben hasta olduğum için anlamına gelir. He was very sad because. Şimdi neden üzgündü? Geleceklerini düşündüğü misafirler gelmediği için. Şimdi öncelikle burada bir misafirler var ve misafirleri relative pronoun ile tanımlamamız lazım. Hangi misafirler? Geleceklerini düşündüğü misafirler. İşte burada bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Öncelikle misafirler diyorum. The guests. The guests. Misafirler. Hangi misafirler? That. Bu that niye kullanıyorum? Tanımlama yapmak için. Kimin geleceklerini düşündüğü onun tabii ki. He thought, yani think fiilinin ikinci hali. He thought. Ama şu andaki anlam ne oldu? Düşündüğü misafirler oldu. Hangi misafirler? Geleceklerini düşündüğü. Tekrar ben buraya geçmiş zamanla devam ettiği için would come şeklinde ekleme yapıyorum. He thought would come. Bakın ne oldu şimdi? Geleceklerini düşündüğü misafirler. Şimdi de ne diyeceğim? Gelmediği için diyeceğim. Yani şu kısma gelmediler kısmını ekleyeceğim. Gelmedi kısmı tabii ki yine geçmiş zaman olduğu için. İstersen buraya never showed up da diyebilirim veyahut da didn't come da diyebilirim. Evet, böyle söylediğimde yine doğru cümle olur. Evet, şimdi ayırırsak parçalara he was very sad kısmı, o çok üzgündü. Burada dığı için anlamını veren ifade because oluyor. Because ne olduğu için? Geleceklerini düşündüğü misafirler. Yani gelmediği için. Şimdi öncelikle geleceklerini düşündüğü misafirler cümlenin öznesi. Önce misafirleri tanımlayalım. Önce misafirler yazdık. Ondan sonra hangi misafirler? That he thought düşündüğü, would come geleceklerini düşündüğü misafirler. Didn't come da gelmediği anlamı veriyor.